Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Manifest'te bir şarkı yazdım. Gerçekten. Üç tane şarkıdan birazcık kopyacık. Şey şarkılarına mesela o baştaki müzik, yani müzik değil de la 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 kısmı, hatta bunu ben piyanoyla da yaparım. Ben piyano dersi almışım bir ara okulda yani. Yetenek seçmiştim de sonra ayrıldım. Evde piyanomuz var. Annem eskiden piyano öğretmeni. Neyse. La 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 kısmı şey. Vuruldu gönlümün üzerinden haftalu haftalu kardeş hepten haftalu haftalu. O vurulma şarkısı var ya. O şarkı ben tam bilmiyorum yani sözlerini. Neyse o şarkı la la kısmı sonra başı şey. Bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış o an içinde. Olamaz hayır hayır annem çok kızar bana. Beni kenara o şarkı beni kenara alır. <laughs> Yiyeceğim bunu aman aman yapacağım. Bu arada tatlı bir kız kısmında ben bunu, bunu şey yaptım. Bu kız değil bu arada, erkek ama diğeri kız. Sonra şarkı ne bıraktım bilmiyorum. Neyse şarkının tamamı da şey, bir tane korsan şarkısı var ya. Şu, ey mutlu bizlere kaptan hatta bulur önümüz, fırtınalar şimşekler çöker. O şarkı yani tamam şarkının neredeyse. <clears throat> Dediğim gibi manifestten man, ay manifestten diyorum. Manifeste yazdım. Hemen söyleyeceğim. <clears throat> La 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 la. Bir varmış bir yokmuş, bir masal varmış, altı tane kız yaşarmış, o da manifest. Bir diyarda yürüyorlarmış. Ey mutlu manifa manifest hep sizinle. Ey mutlu manifa manifest hep sizinle. Kızlara karışmayın, onlar iyi bir grup. Onlara dava açmayın, onlar iyi bir grup. Yaş sınırını kaldırın, onlar iyi bir grup. Ey mutlu manifa manifest hep sizinle. Ey mutlu manifa manifest hep sizinle. Bir varmış bir yokmuş, altı tane kız var yaşarmış. Onlar da manifestmiş. La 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 la.
La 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 la. Yaş sınırını kaldırın, yaş sınırını kaldırın. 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 Onlar iyi bir grup, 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 onlar, onlar, onlar. Kızların giysilerine karışmayın. Kızların giysilerine karışmayın. İstediklerini giyerler. Ey mutlu manifa manifest hep sizinle. Ey mutlu manifa manifest hep sizinle. La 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 la. La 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 la. Nasıl? Aralarda bir karıştırdım. Şarkının birazını değiştirdim. Ben onu da deneyeceğim hatta o şarkıyı ama onun içinde ayrı bir video. Bay bay.